Abdullah Gül Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sabuncuoğlu da sevgili seyirciler veda ziyaretleri gerçekleştirdi. Bugün de bir basın toplantısı düzenledi İhsan Sabuncuoğlu ve veda konuşması, veda içerikli cümleler kurdu. Biliyorsunuz görev süresi doldu ve bu kapsamda da AGÜ'ye de yeni rektör bekleniyor. İşte Sabuncuoğlu da bu kapsamda veda ziyaretleri gerçekleştirdi. Bugün bir basın toplantısı düzenledi. Kayseri'ye 13 ödül getirdiklerini söyledi. Aynı zamanda yaptıkları çalışmaları da anlattı. Bundan sonraki süreçte de Kayseri'nin elçisi olarak çalışacağım dedi.
Bu güzel şehre 13 ödül getirmişiz. Az değil. 13 ödül. Birçok ilke imza atmışız daha önce söylediğim gibi kısa bir süre içerisinde. Hemen somut iki şey söyleyeyim. Birisi son 2 senedir veya 3 senedir bilmiyorum. Öğrenci memnuniyetinde Türkiye'de devlet üniversiteleri arasında bir numara. Abdullah Gül Üniversitesi bir numara. Tüm vakıf ve devlet üniversiteleri arasında da ya 3'teyiz ya ilk 5'teyiz. Bu önemli bir başarı. Covid-19 hayatımızı çok değiştirdi ve en çok etkilediği sektörlerden bir tanesi de eğitim sektörüydü. Tahminlere göre 1 milyarın üzerinde genç bundan şu anda çok olumsuz etkilendi ve hatta yüzlerce milyon çocuk da ve genç de eğitimsiz. Şu anda en son aldığım rakamlara göre 1 milyara yakın insan bundan çok olumsuz etkilendi. Üniversitemiz bu Covid sürecinde, Covid-19 sürecini en iyi yöneten devlet üniversitesi seçildi.